Tamam bir de hayır şey var mı?
Biz nasıl geldiğimizde
Seri bir şekilde devam edelim. Devam edelim.
Ben nereye anladım? Ama Arif nasıl anladım? Arif, Arif, iyi miydin birader?
Tamam tamam. Görüntü falan isteyecek olur.
Konaklama olsa
Kimse kalmıyor burada gece. Dağlarda ben kalıyorum işte. Tabii pistleri yapıyorum gece.
Yağdıkça.
Hayır, her zaman, her gün, her gün düzeltilir bunlar. Her gün. Her gün. Başka kayak merkezlerinde bu kadar kaliteli işçilik yoktur.
Ayrılıyor değil mi o kaybolanlar?
Tabii pistten ayrılanlar, yaralananlar, ufak tefek vakalar oluyor. Konuşuyoruz ama ses kesen bu.
O görüntü olan alırsan şey.
Şu jan... Burası Ege bölgesinin en büyük kayak merkezi. Ege bölgesinden tamamen turistik amaçlı, kayma amaçlı kayakçılarımız ve snowboardçılarımız katılım yoğunlukta yaşanmakta burada. Burada bizim iki tane telesiyejimiz var. Bir tane yürüyen bantımız var. İlk acemi parkuru ve kızakçılar amaçlı kullandığımız yürüyen bantımız var. Bir tane T-barımız var. Artı on iki bin metre civarında o pistlerle birlikte pistlerimiz var. Pistlerimiz gayet güzel, geniş. Buranın jeolojik yapısı gereği pistler e, harika, eğlenceli zaman geçiriyor kayakçılar burada, beğeniyorlar. E, yurt dışından ve yurt içinden kayakçılarımız geliyor. Pistlerde e, genelde kaza yaşamaması için kayakçıların e, dikkatli olması gerekiyor. O pistlerde özellikle. Bizim Böyle bir tesisi kazandırdığı için, Ege'nin en büyük tesisini kazandırdığı için o, e, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum buradan. Burada ziyaretçileri bekliyoruz biz. Burası zaten e, gayet güzel bir yer. E, istenilen kaliteye ulaştı. Yeni tesisimiz hizmete alındı. E, günübirlik tesisimiz. E, yaklaşık olarak bugün on sekiz bin civarında katılımcı var. E, bu ay itibariyle yüz bin üzerine geçti Ocak ayındaki katılımcı. E, geçen sene iki yüz elli bin civarında katılımcı oldu burada. Ama bu sene daha e, Ocak ayı olmasına rağmen yüz bini geçti şu anda. Bugün on sekiz bin gayet var yani. Giren araç sayısı, kapıdaki makinaları biliş, biniş oranı sayısı, makinalarımız hep ölçüyor yani kaç kişi geldiğini.